Mütevazi bir Türk ailesinin evindeyiz ve şu anda kendisiyle birlikte anılarının da bulunduğu masanın, resimlerin, piyanonun önünde kendisiyle oturduk ve sansürsüze başlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için. otuz yıl sonra konuşuyorsunuz ve sansürsüze konuşuyorsunuz. Bizim için gerçekten büyük bir onur, büyük bir gurur ve en önemlisi Türk kamuoyu otuz yıldır efsaneler dinliyor hakkınızda. Bir söyleyen ekleyerek bir kere daha söylüyor ama siz bunlara hiç bugüne kadar cevap vermediniz. İlk defa konuşacaksınız ve Türk kamuoyu da gerçekleri öğrenecek. Mesela hakkınızda dünyanın en zengin elli generali olduğunuzun iddia edildiği, referans olarak verildiği dergiyi bulamadık. Onu söyleyelim. Sizde varsa bize verirseniz çok seviniriz. Bütün bunları size soracağız. İlk önce hoş geldiniz diyelim ve sözü size bırakalım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ederim size de.
Yiğit Bey. Şimdi konuşmama şöyle başlamak istiyorum. Ben harp senesinde on sekiz yaşında subay çıktım. Amerika'ya uçuşa gittim. Ve iki sene orada kaldım. Uçuş öğrendim, geldim. Şimdi size havacılıkla alakalı konuşacağım. Başka bir, ben siyasetçi değilim, başka bir şey değilim. Asker bir adamım. Geldiğim zaman Amerika'da en süratli tayyarelere uçmuş olmam, en modern tayyarelere uçmuş olmama rağmen Türkiye'ye geldiğimizde İkinci Dünya Harbi'nin böyle köhneleşmiş, gayri faal, zamanın icaplarına uygun olmayan tayyarelerle karşılaştık. Ve o kadar çok şehit verdik ki, şehitliğe gittiğimiz zaman elimiz selam vermekten aşağı kalmıyor. Sebep, bütün arkadaşlarımız bu eski tayyarelerle Hollanda'dan gelmiş, Kanada'dan getirilmiş, Amerika'dan getirilmiş, Almanya'dan getirilmiş tayyarelerle seçkin teknik personelin marifetiyle uçan tayyarelerdi. Öyle ki yirmi yaşındaki bir pilot çocuk babası yaşındaki bir tayyarla uçuyordu. kırk yaşındaki tayyarla uçuyordu. Uçtuğu tayyare havada bazen gaz kolu kazıklar, ne yapacağını bilemez. İniş takımını alır, birisini alır, birisini vermez. Havada motor durur. Daha birçok şeylerle karşı o zavallı genç çocuklar böyle bu eski tayyarelerden uçup hava kuvvetlerine görev yapmayı gayret etmişlerdir.
Hatta o kadar önlem alma babında girişimler bulunduk ki uçakları boyayalım dedik, yapması eskiliğe gitsin. Çünkü uçaklardaki aküleri yapacak kabiliyette değildik. Bu şartlar altında tabii büyüklerimiz kendi uçağını kendin yap sloganıyla bir çağ açmışlar. Bunu bütün bu fakir fakat gönlü zengin olan Türk milleti bağışlarıyla milyarlarca lira toplamak suretiyle desteklediler. Sıra sanayide hangi tayyarenin seçilmesi konusuna geldi.
Biz şu anda bin dokuz yüz yetmiş altı seksen üç arasını konuşuyoruz.
Evet,
O, o dönemde çünkü Türkiye bir uçak alma ihtiyacındaydı ve birçok alternatif ortaya çıkmaya başlamıştı.
başlamıştı. Ee, tabii görevi itibariyle komutanlık e, sorumluluğu içerisinde havacılığın gerektirdiği bir sanayi kurmak için gayret sarf ettik. Bunun için o kadar çok girişimde bulunduk ki o seneler içerisinde artık herkes bıkıyordu yani. Çünkü bakım onarım yapalım, uçak yapmayalım. Uçak yapılsa bile eğitim uçağı yapalım, harbi uçağı yapalım. Halbuki uçaklar bu Belçika'nın, Hollanda'nın, Kanada'nın, Amerika'nın, Almanya'nın hurdalıklarından toplanan uçaklardı.
Kiloyla uçak alıyorduk o zaman.
Kiloyla uçak alır. Kıbrıs Harekatı olacak. Kıbrıs Harekatı'nda tayyarenin uçuşu da olmuş, motorları da olmuş. Hatta Kıbrıs'tan gelirken havada atlayan pilotlarımız vardı. O kadar ki harbe giremeyecek şekilde parça bekler uçakları faal hale getirmek için Almanyalara gittik, oralarda dilendik sayılır. Hurdalıklardan parçalar topladık, geldik, tayyareleri uçurduk. Yani velhasıl zamanın gereği olarak bir havacılık sanayine ihtiyaç vardı.
Yani yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nı yaptık ve sonra aslında çok kötü durumda olduğumuzu daha net gördük.
Çünkü ambargo geldi.
Ambargoyla birlikte. Evet.
Ambargo gelince uçak, uçak faaliyeti yüzde kırka kadar düştü. Yüzde altmış silah, diğer öbür silah sistemleri öyleydi. Bu değerli Türk milleti katkılarıyla milyarları topladı ve nihayet bir tayyare alımına karar verildi.
Bu bize e, komutanlığın yetkisi yoktur. Hava kuvvetleri, kuvvet komutanlarının. Yani e, yalnız teklif yaparız. Bu teklif yapmak için de karargahta çalışma grubu teşekkür eder. Bir karargah görüşü vardır. Bu teknik personellere mütemadiyen çalışmalar sonunda ne lazım, hangi tip uçak lazım, efsafı ne olur ona kararlaştırıldı. Tabii muhtelif teklifler vardı. Bu arada F on beş uçağı alalım dendi. Çok pahalı. F on sekiz dendi, o da çok pahalı. F on altı bütün NATO memleketlerinde kullanılan uçaktı. Karargah olarak F on altıları tercih ettiler. Ben <laughs>
Genelkurmay karargahı olarak diyorsunuz.
ben hava